Mehmet Bey, diğer önemli projeler, tabii siz helikoptercisiniz bir taraftan da ama bugün ona çok vaktimiz yok. Öyle gönlünüzde de onların ayrı bir yeri olduğunu ben biliyorum ama Hürjet son derece önemli bir uçak.
Evet.
Ve biz sizinle Farnborough'da, İngiltere'de çok keyifli bir sohbet yapmıştık. Siz güzel anlatmıştınız. Ama şimdi Türkiye'yi sevindiren önemli bir gelişme de İspanya ile güzel bir yere gelindi. İspanya havacılık birikimi olan bir NATO üyesi. Lütfen son durumu bir özetler misiniz? İspanya ile Hürjet konusunda ne yapıyoruz biz?
Şimdi İspanya'da dediğiniz gibi gelişmelerimiz çok güzel seyrediyor. Geçtiğimiz ay içerisinde FEINDEF diye İspanya Madrid'de bir fuar vardı.
Evet.
Havacılık ve savunma fuarı yine. Orada biz Airbus ve 15 tane alt yükleniciyle bir MOU imzaladık.
Mutabakat metni.
Mutabakat metni imzaladık. Bu mutabakat metni şu, buna çok ciddi katılım oldu. Hem İspanya Savunma Bakanlığı tarafından hem Hava Kuvvetleri Komutanı geldi ki ne kadar önem verdiğini gösteriyor bu projeye. Ve birçok şirketin üst düzey yetkilileri hepsi oradaydı bu imza için.
Evet.
Yapmaya çalıştığımız bu imza, mutabakatla imza altına aldığımız konuda Hürjet'in birçok alt sisteminin İspanya firmaları tarafından İspanya için geliştirilmesi ve bu konuda yapacağımız çalışmaydı. Yani biz İspanya'ya Hürjet'i inşallah verdiğimiz zaman ilk başta kendi bu şekilde vereceğiz. Ama
Kaç tane? Yaklaşık.
şimdi toplam 30 ila 40 arası bir rakam, yani 36 diyoruz biz ama yani bu düşebilir de artabilir de, 30'un üzerinde işte 40 civarı diyebilecek bir rakam. Evet.
İlk önce biz kendi imalatımız olan uçakları vereceğiz.
İlk önce bunları vereceğiz.
Öyle mi? Sonra?
Daha sonra İspanya'da firmalar tarafından geliştirecek olan alt sistemler eklenecek. İkinci 18 diyelim, yani ikiye böleceğiz. Diyelim ki 40 tane, 20'sini bizim konfigürasyonda bu haliyle, geri kalan 20'sini de İspanya konfigürasyonuna vereceğiz. Ama daha sonra bu birinci verdiğimiz konfigürasyondaki sistemleri de İspanya sistemleri de değiştireceğiz.
Ha, yani İspanya o zaman bir anlamda uçağın program ortağı haline mi gelmiş oluyor? Tıpkı Türkiye'nin önceki dönemde F-35'e program ortağı olması gibi.
Program
Ona benzer bir niteliği var mı?
öyle değil. Yok öyle değil.
Öyle değil.
Çünkü Türkiye'deki F-35 program ortaklığı en başından beri planlanmış ve sizin orada hem tasarım yükümlülüğünüz var hem de üretim yükümlülüğünüz var.
Planlandı, adı konulmuş bir şeydi.
Yani mesela biz F-35'in orta gövdesini, ciddi bir gövdedir orası.
Tabii. Siz onun imalatını gerçekleştiriyorsunuz.
Onu hem tasarımını da biz yaptık TUSAŞ'ta hem de üretimi de yaptık. Şimdi bu önemli. Bu proje ortaklığı böyledir. Burada ise ben alacağım senden diyor ama bazı ekipmanları diyor İspanyollardan alman lazım. Bizim bazı ekipmanlarımız şu anda bile İspanya'dan alınanları var.
Yani eğitim uçağı olduğu için onları oradan ilk başta almışız. Onlar devam ediyorlar. Onların yanında diğer işte aviyonikte bazı sistemler var. Efendim birçok işte iniş takımı zaten İspanya'da çalıştığımız bir konu. Buna benzer sistemler.
Bu aşağı yukarı kesinleşen bir durum mu? Yani iki ülke arasında netleşti denebilir mi bu bahsettiğiniz konu için?
Şimdi şunu söyleyeyim. Şöyle, bu İspanya'nın bu uçağı seçtiği kesin. Yani o seçti.
Ve çok önemli.
Onu orada devam ediyoruz.
Tebrik ediyorum bundan ötürü sizi, arkadaşlarınızı.
Teşekkür ederim. Yani bu da
Yani Türkiye için bugüne kadar emek veren herkesin katkısı var bu uçakta.
tabii çok emek var burada. Evet. Arkadaşların hepsini ayrı ayrı tebrik ediyoruz. Ülkenin başarısı.
Tabii. Türkiye'nin bir gururu.
Kesinlikle. Şimdi buradaki daha sonra kimle neyi yapacağızı da şu anda tartışıyoruz. Bir iki ay içerisinde buna karar vermiş oluruz, yani netleşmiş olur. Çoğu net de ufak detaylar var. Biz bu sene içerisinde inşallah artık onların da adını koyup kiminle ne yapacağımızı, hangi uçaktan itibaren neyi kullanıma alacağımızı planlamış olacağız. Sertifikasyon konusu var. Onu da beraber yapacağız.
Toplam kaç tane üretim yapılmış olacak Hürjet'ten?
Şimdi Hürjet'ten şöyle, şimdi biz şu anda 16 tane yapıyoruz Türk Hava Kuvvetleri'ne.
Ucu açık mı?
36 tane de şey desek yaklaşık 50'yi geçtik.
İspanya.
Türk Hava Kuvvetleri daha da alacak yani tabii tabii yok bulunacak.
Talepte bulunabilir. Bu bulunacak.
Hatta bulundu diyebiliriz de bize yani daha sözleşme haline gelmedi.
İntikal etmedi henüz. Öyle mi?
İhtiyaç var zaten. O ihtiyacı da bu senenin sonunda belki yapılacak ilk icra komitesine bu talep girebilir.
Güzel. Bu da iyi bir haber TUSAŞ için.
Girebilir. Tabii tabii.
Peki bu ve buna benzer ülkelerde de bir ilgi var mı Asya ülkelerinde? Bu fuar vesilesiyle Hürjet'e size ulaşan bir talep, değerlendirme arzusu?
Var. Şu anda var. Hatta bugün ulaşan bir şey var ama çok daha erken onun tartışması. Çünkü Asya ülkesi.
Bir Asya ülkesi mi?
Burada şey şu. Şimdi eğitim uçağı ihtiyacı ciddi seviyeye ulaşmış durumda. Çünkü eğitim uçakları eskimiş durumdalar. Artı 5. nesille doğru giden yolculukta o eğitim uçağının 5. nesil gereksinimlerini karşılayabilecek bir altyapı olması gerekiyor. Yani bu ne demek? Hem aviyonikler açısından hem manevra açısından mesela çoğu eğitim uçağının ses hızının üzerine çıkmadığını biliyoruz.
Evet.
İşte Hürjet onu geçmiş durumda.
Böyle bir avantajı var bu uçağın.
Böyle bir avantajı var. Efendim biz aynı zamanda hem KAAN'la beraber bu işi yürüteceğimiz için KAAN'la mümkün olan kadar ortaklaştırmaya çalışıyoruz.
Dünyadaki rakiplerle mukayese edersek.
Birçok hem yazılım açısından Hem simboloji açısından hem eğitim sistemleri açısından birçoğu ortaklaştırıyoruz.
Sayın Demiroğlu, siz İngiltere'de yaptığımız sohbette ben yanlış mı hatırlıyorum? 10 milyar doların üzerinde bir sayı vermiştiniz. Şu kadar uçak satarsak o 10 milyar doların üzerine bile çıkabilir diye. Yani Hürjet'in aslında ne kadar büyük bir ilgi odağı olabileceğini, pazarını biraz ifade etmeye çalışıyordunuz.
Evet.
O pazar büyümekte anladığım kadarıyla. Siz öyle, çünkü pazarın ne kadar önemli olduğunu anlattınız.
Şimdi
Eğitim uçağı ihtiyacı.
biz o pazarın araştırmasını daha önce yaptık zaten. Yani hatta bu uçağı tasarımını belirlerken o araştırmalar yapıldı. Yani nerede ihtiyaç var şu anda, nerede ihtiyaç olacak önümüzdeki yıllarda. Bu araştırmaya göre tasarım yapıldı. Bizim şu anda belki abartı gelebilir ama 300'ün üzerinde Hürjet'i yapacağımızı düşünüyoruz. Ve bunu söylerken yani çok uzakta bir rakamdan bahsetmiyoruz.
Kaç yıllık bir zaman diliminde olur bu aşağı yukarı?
Bu 10 yıllık bir zaman, hani 10-12
Yaklaşık 10 yılda 300 uçak. Çok yani iyi bir sayı bu bence.
çok iyi bir sayı. Tabii tabii.
Çok yani Türk Havacılık Uzay Sanayi'ni de dünya kategorisinde böyle iyi bir yere taşıyacak.
Yani
Zaten iyi bir yerde ama daha iyi bir yere taşıyacak.
tabii yani. Şimdi yani KAAN için de ben aynı şeyi söyleyebilirim. Yani bizim şu anda 10 yıllık hesabımız iki platformda, yani KAAN, Hürjet ve Hürkuş'un platformunun toplam 500 civarında olacağını düşünüyoruz.
Evet. 500.
Hani dağılım nasıl olur göreceğiz ama toplam 10 yıllıkta.
Toplam. Evet.
Toplam derken 10 yıllık toplam.
Anladım. Şu anda ilk yüzde kaçıncı sırada Türk Havacılık ve Uzay Sanayii, Dünya Savunma Sanayi şirketleri arasında?
Defense News'te biz 50. sıradaydık geçen sene.
50.
Bu sene belki biraz daha ile yukarı doğru çıkarız. Yani o sıralama değişebiliyor.
Çok güzel. Evet. İspanya ile ilgili durum bu.
Evet.
Diğer ülkelerde de ilgi olduğunu anlıyoruz.
Evet.
Artık olgunlaştı bu uçak ve tamamlandı neredeyse denebilir değil mi? Yani imalat süreçleri, tasarım zaten bitti.
Şöyle bir seri üretime başladık.
Evet.
Bunu yaparken de şöyle bir risk aldık mı aldık. Yani biz bu uçağın testlerini yapmıştık, analizlerini yapmıştık. Seri üretime de bazı testleri daha tamamlamadan geçelim dedik. Niye? Zaman kazanalım diye. Eğer bir aksilik çıkarsa, büyük bir aksilik de yok, çıkmadı.
Çıktı mı?
Yani ufak tefek şeyler çıkıyor. O normal zaten.
Anlıyorum.
Hani üretimden gelen aksaklar ama tasarımsal bir şeyimiz hamdolsun şu ana kadar yok ve 200 sortiyi geçtik biz bugün itibariyle.
Güzel. Sertifikasyon dediniz efendim. Onu da söyleyin son olarak lütfen.
Şimdi uçakların sertifiye edilmesi gerekiyor. Uçakların sertifikasyonu da iki türlü oluyor. Bir sivil sertifikasyon, bir askeri sertifikasyon. Hürjet bir devlet hava kuvvetlerinin olacağı için bir askeri sertifikasyon geçmek zorunda. Ve bu sertifikasyon kendi ülkenizde bir otorite tarafından yapılıyor. Diğer ülkelerin otoritesi de sizin ülkenizin yaptığı sertifikasyonu tanıması gerekiyor. Tanımayabiliyor direkt ya da bazı delta faaliyetler, test noktaları isteyebiliyor. Şu anda bizim konuştuğumuz İspanya ile buradayız. Yani biz zaten yapıyoruz. Şimdi bizim avantajımız ne?
Onlar bizim sertifikasyonumuzu kabul ediyorlar mı?
Şimdi iki tane NATO ülkesi olunca işler daha da kolay oluyor. Sertifikasyon birebir anlaşma yok ama kabul etmemeleri için bir sebep yok. O şu an için konuşulan bir konu. Gidişatta evet kabul edecekler. Belki
Bir sorun yaşanacağını düşünüyor musunuz?
ben bir sorun yaşanacağını düşünmüyorum.
Çözülebilir nitelikte bazı hususlar var anladığım kadarıyla. Öyle anlıyorum anlattıklarınızı.
Benim şöyle bazı isterler, hani şimdi siz bir zarfa göre uçağı sertifiye ediyorsunuz. O zarfın dışında manevra kabiliyeti olabilir, irtifa yeteneği olabilir, hız yetenekleri olabilir vesaire vesaire. Onların belki bazı yerlerde bir tık dışına çıkmak zorunda kalabilirsiniz. Onu da delta bir faaliyetle tamamlayabilirsiniz.
Anlıyorum.
Biz orada minör şeyler, yani burada hani bir engel, bu projenin ilerlemesine engel bir şey teşkil edeceğini düşünmüyoruz.
Ama minör şeyler anladığım kadarıyla değil mi? Güzel.